Japonya denilince aklınıza neler geliyor? Saygı, kurallar ülkesi, kiraz çiçekleri. Maalesef modern tarihin en büyük devlet destekli insan kaçakçılığı ve cinsel kölelik vakası olan Comfort Women hadisesi Japonya'nın bu imajını tamamen değiştiriyor. Medeniyetler ülkesi sanılan Japonya'nın geçmişinde çok büyük bir leke olan bu konu hala nihai bir çözüme ulaşamadı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Koreli kadın Kim Bok-dong'un yaşadıklarını anlatması üzerine Japonya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda askerleri için açtığı genel evlerde zorla çalıştırılmak için alıkonulan yaklaşık iki yüz bin kadının hikayesi gün yüzüne çıktı. Kim Bok-dong on dört yaşında ailesinden alınıp önce Japonya, ardından Çin, Hong Kong, Endonezya, Malezya ve Singapur'daki Japon askerleri için açılan genel evlerde zorla çalıştırıldı. Japonya'nın İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesinden sonra ülkesine geri gönderildi. Yıllarca sessizliğini koruyan Kim, bin dokuz yüz doksan bir yılında yaşadıklarını tüm dünyaya anlatmak için bir mücadeleye başladı. Kendisinden sonra iki yüz otuz dokuz kadın daha konuşma kararı aldı. Yaşadıkları bu acılar karşısında bir özür ve tazminat isteyen kadınlar seslerini duyurabilmek için çok uğraştılar. Ancak hem A B D-Japonya arasındaki siyasi ve ekonomik ilişkiler hem de Güney Kore ve Japonya arasındaki bölgesel işbirliği nedeniyle bu insanlık ayıbı hiçbir zaman yeteri kadar duyulmadı. İki ülke arasında iki bin on beş yılında bir anlaşma yapıldı ve Japonya'nın Güney Kore'ye sekiz nokta sekiz milyon dolar tazminat ödemesine karar verildi. Ancak Güney Kore'nin iki bin on yedide yaptığı açıklamada Japonya'nın tazminatı ödemediği ve anlaşmanın geçersiz olduğu belirtildi. Kim, iki bin on dokuz yılında kanser sebebiyle vefat ettiğinde senelerdir Japonya'dan beklediği özür hala gelmemişti. Ortada birçok delil olmasına rağmen uluslararası toplum tarafından Birleşmiş Milletler üyesi olan Japonya'ya yaptığı insan hakları ihlallerinden dolayı hiçbir yaptırım uygulanmadı. İkinci Dünya Savaşı'nın kaybedeni yalnızca Japonya değil, savaş bölgesindeki kadınlar, çocuklar ve tüm insanlık oldu.